Covid-19 yeni bir virüs. Koronavirüsü bilinen bir virüs ancak bu 7. nesil bir virüs. 31 Aralık itibariyle, 31 Aralık 2019 itibariyle çıktığı için de covid19 diye ifade ediliyor. Bu virüsün diğer virüslerden farklı tarafı, en önemli özelliği çok hızlı yayılıyor. Ölüm oranı olarak belki diğerleri kadar yüksek oranda değil ama yayılma oranı bugüne kadar var olan virüslerden daha yukarıda bir virüs. Koronavirüsün en önemli bulaş yeri eller. O yüzden sık sık elimizi yıkamamız gerektiğini ifade ediyoruz. Elbette yakın temasta da bir bulaş hikayesi var. Ancak el en önemli bulaş noktası. Pandemiden kasıt şudur. Tüm dünyada bu vaka var ise bu hastalık bunu pandemik olarak ifade edilir. Covid-19'da tam bir pandemik örneği teşkil ediyor. Çünkü 31 Aralık 2019 yılında Çin'de ilk tespit yapıldığından bugüne baktığımızda tüm dünyaya yayılmış durumda. O nedenle 30 Ocak'ta Dünya Sağlık Örgütü bu riski ifade eden açıklamada bulundu. 11 Mart'ta da pandemi olarak ifade edildi. Pandemi ifade edildikten sonra tüm dünya ülkeleri neler yaşandığına ilişkin bilgileri paylaşıyorlar ve genel olarak da ülke sınırları kontrollü bir hale getiriliyor. Pandeminin asıl özelliği bu konuda herkesin tedbir almasının olanağı pandemik ilanından hemen arkasına başlamış oluyor. Virüs mikrop gibi değil. Tedavisi şu anda çok bulunmuş değil. Aşılarla bu engellenebiliyor diğer virüs çeşitlerinde olduğu gibi. Ancak bu virüsün henüz aşısı yok. Gerek grip aşısı, gerek tüberküloz aşısı bu virüsle bağlantılı değil. Bu virüsün tedavisine ilişkin çalışmalar devam ediyor. Aşı çalışmaları da devam ediyor. Muhtemeldir ki sonbaharda bunun aşısı bulunabilir. Çünkü hastalık da tekrar seyredecek gibi görünüyor. O nedenle şu anda bu virüsün herhangi bir ilacı yok. Ancak tedbirlerimiz var. Örneğin vücudun direncini yükseltici ürünlerin alınması, doğal ürünlerin özellikle alınması, bol sıvı tüketilmesi, su alımına mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Günlük egzersizleri yapmak gerekiyor. Vücudu dinç tutacak tüm egzersizleri bu dönemde yapmak çok önemli.
Evden çıkmamanın esprisi sadece bu virüsü kapmak değil, bir başka birine bulaştırmak anlamında da önemli. Bunu ilk günden bu yana ifade ediyoruz. Eğer çok önemli bir işiniz yoksa, meslek olarak da çalışmanızı gerektiren bir durum yoksa tüm çalışmalarınızı eve taşıyın. Evden iş yapmaya çalışın. Çünkü bu pandemik durumun en önemli esprisi hızla yayılıyor olması. O yüzden de evde kalınması yayılmayı engelleyecek en önemli unsur. Bu konuda çeşitli spekülasyonlar var. Kirli bilgiler özellikle sosyal medyada yığınla aktarılıyor. Bu konuda açıklama yapan kuruluşlarımız var. Sağlık Bakanlığı, Türk Tabipler Birliği, Türk Eczacılar Birliği. Örneğin bazı antiinflamatuar ilaçların grip vakasında hastalık seyrini hızlandırdığına ilişkin. Ancak o doğru değil. En azından şu anda öyle bir bulgu yok. Bilimsel olarak en küçük bir yeni bir bulgu mutlaka paylaşılıyor. Evet, bu pandemik durum, yeni bir durum, yeni bir virüs hakkında çok şey bilmiyoruz. Ancak bu tür kirli sosyal medya yayınlarından da uzak kalmak lazım. Neden belli bir yaş sonrası özellikle evden çıkmasın, kronik rahatsızlığı olanlar çıkmasın diye söylüyoruz? Sebebi şu, dünyadaki örneklerine bakıldığında bu virüsün yayılma oranı nüfusun %40'ı ile 70'i arasında. Yani maksimum oranda bakıldığında nüfusun yarısından fazlası bu virüste bulaşacak. Peki bulaşmış oranlarına bakıldığında nasıl bir tablo çıkıyor? Burada da 100 hastaya bulaştığında bu hastanın 8'i, yani %80'i ayakta geçiriyor bu hastalığı. Ancak %20'si öyle ya da böyle bir tedavi ihtiyacı doğuyor. Ve bunun da %5 oranı tehlikeli boyutta bir tedaviye, yoğun bakım tedavisine ihtiyaç duyulduğu ortada. Ancak yakalananlarda ölüm oranına baktığımızda çoğunlukla yaşlı nüfusta bunlar yaşanıyor. Çünkü kronik rahatsızlığı olanlar bu virüsle birlikte vücut direnci düştüğü anda diğer hastalıkları da tehlike arz etmeye başlıyor. O yüzden de diyoruz ki özellikle belli bir yaş üstü, 65 yaş üstü, kronik rahatsızlığı olanlar mutlaka bu dönemi evde geçirsinler.
Hava sıcaklığına ilişkin birçok spekülasyon yapılıyor. Ancak şunu ifade edebiliriz. Afrika'da, yani dünya ortalamasının üstünde daha sıcak bölgelerde bu virüste rastlandı. Zaten insan vücudu da belli bir sıcaklıkta. O nedenle bu konuda çok doğrulayıcı yollar yok. Ama şunu söyleyebiliriz. Bu virüs bir hızla yükseliyor. Müdahale edildiğinde, özellikle o bölge dışarıyla bağlantısı kesildiğinde, karantinaya alındığında ya da insanlar evde kaldığı sürece bu oran düşmeye başlıyor. Asıl bu virüsün azalma eğrisi lokasyonda tutmakla mümkün görünüyor. Bu maske konusu çok tartışmalı. İşte maske kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız, hangi maskeyi kullanacağız? Çeşit çeşit maskeler var, günlük maskeler var. Bir saatlik ya da dışarı çıktığınızda kısa süreli kullandığınız maskeler var. Bu elimdeki gibi medikal maskeler de var. Burada dikkat edilmesi gereken husus, eğer bir rahatsızlığınız varsa mutlaka maske kullanmanız gerekiyor. Grip de olabilir, bu soğuk algınlığı da olabilir. Başka sebeplerde bir öksürük bile olsa mutlaka kullanmak lazım. Ancak hiçbir rahatsızlığı olmayan insanlar maske kullanmasına gerek yok. Bu virüsün hava yoluyla temas etmediği çıktı ortaya. Ama yakın mesafelerde yine maske kullanımında bir zarar yok, bir faydası var. Ama mümkün olduğunca rahatsızlık durumunda maskeyi kullanalım. Diğer durumlarda maske kullanmaya gerek yok. Koronavirüs hayatımıza girdiği günden bu yana herhalde en sık duyduğumuz şey ellerinizi mutlaka sabunlu suyla yıkayınız. Niye bu kadar çok bahsediliyor bu? Sebebi bu virüsün en önemli bulaş yeri eller. Tabii el yıkamayı bilmiyor muyuz? Elbette biliyoruz. Ancak bu virüste el yıkama tekniğini değiştiriyoruz. Birincisi 20 saniye yapıyoruz en az. Eğer fazla kirlilik varsa 40 saniye kadar çıkıyor. İkincisi de el bölgemizin üstü, altı, parmak arası hepsini ıslatıyoruz. Nasıl yapacağız? Bir pratiğini gösterelim. Çünkü bu sadece bizim hayatımızı değil, çevremizdeki olan tüm insanların hayatı için önemli, en önemli konu. Sıvı sabunu elimize aldıktan sonra suyla birlikte elimizin tüm yüzeyini ıslattığımızı hissedeceğiz. Baş parmağımızdan parmak arasına, yan taraflara, bileğimize, bu bölgenin hepsi iyice ıslanmak durumunda. Sabunlu suyla bunu yavaş yavaş yedire yedire En az 20 saniye olmak üzere iyice yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi parmak aralarını da bu yöntemle yıkamamız mümkün. Ve ıslatırken de sıvı sabunu elimizden uzaklaştırırken de suyu yine aynı şekilde tüm bölgelerde hissederek yıkıyoruz. Bundan çekinmeyelim, zorsunmayalım. En önemli bulaş yolu elimizi sürekli temiz bırakalım. Tabii her zaman elimizi yıkamamız mümkün olmayabilir. O tür zamanlarda ne yapacağız? Bir kere geleneksel kolonyamızı mutlaka herkes evinde, iş yerinde bulundurması gerekiyor. Gelen misafirlerimize biz sık sık kullanacağız. İş yerlerimizde el dezenfektanı çok daha uygun. El dezenfektanları illaki bir elinizin herhangi bir yere bulaşması gerekmiyor. Sıklıkla el dezenfektanı ile elimizi güzelce temizleyebiliriz. Peki iş yerinde değiliz, işte evde değiliz, o ortamlarımız farklı farklı yerlere gidebiliriz. O zaman ne yapacağız? Çantamızda şöyle küçük el dezenfektanlarını ya da alkollü mendili bulunduracağız. Burada da yine aynı sıklıkla ellerimizi bu el dezenfektanlarıyla güzelce temizleyeceğiz. Tabi burada aynı biraz önce bahsettiğimiz gibi sabunlu suda olduğu gibi elimizin her alanına bu antiseptiği yedireceğiz. Parmak araları da dahil olmak üzere.